Efendim gelelim, e, bu her sene r, e, gündeme getiriyorlar e ve kendilerine göre bir açıklama da yapıyorlar. Bu İslamiyet'i bilmemek ve anlamamaktan kaynaklanıyor. Yani bir kimse e, ilahiyat fakültesini bitirip ondan sonra isminin başına e, akademik bir kariyer koyunca allâh olmaz. Veya başına sarık geçirip sırtına cübbe veyahut da aynı şekilde sakal bırakmakla da aynı şekilde allâh olmaz nakli esas almadığı müddetçe kendi kafasına göre böyle yorum yapar ve çok kimsenin de imanını gitmesine sebep olur. Çünkü e, İmam-ı Rabbani Hazretleri gibi zatlar açık net o gün 31 Aralık bunların aynı şekilde yortularını tavan yaptığı gün Noel gecesi alternatif olarak herhangi bir şey yapmak ona kıymet vermek demektir buyuruyor açık bir şekilde. Mekke'nin fethi Arkadaş Mekke'nin fethini kutlayacağına iki tane şekilde Mekke'yi mükerremede ve habileri kov. Değil mi? Yani. O da çok şeyim varsa, <laughs> <laughs> <mücadele edesin, gülüyor> varsa. mücadele edesin varsa. mücadele edesin. İki tane şekilde onu kov. Dolayısıyla. Bu e, ve bazıları da işte herkes içki içerken bağırıp çağırırken işte Fatih Camii'ne toplanıp aynı şekilde Kur'an-ı Kerim okuyacağız. E kutluyorsun işte. Ne öyle kutluyorsun? O güne i̇şte, değer veriyorsun. O güne değer veriyorsun. Ben ona değer vermiyorum. Yaptığım fiil bu bir arkadaşım. Yaptığım fiil bu. Adana Mekke'nin fethi de, Medine Münevren'in fethi de ne dersen de, Adana ne dersen de alternatif olarak kutluyorsun. Halbuki İmam-ı Rabbani Kutuzluları buyuruyorlar ki o gün diğer günlerden farklı olarak olağanüstü bir şey yapmak. Yani hususi olarak meyve almak. Evi çam ağacıyla süslemek. Ondan sonra ne bileyim çekirdek almak, bilmem neler almak, o gün için bunlara değer vermek diyor. bunlara değer ver Efendim şimdi Türkiye'de çok kimse falan, vallahi çok kimsenin yapması bizi ilgilendirmez. Herkesin gavur cehennem yolunu tutması bizi ilgilendirmez ki. Bizim sözümüz iman edip Müslümanlar içindir. Müslümanlar içindir. Efendim onlar Müslüman değil, Müslüman olsaydı aynı şekilde araştırır, benim dinim bu konuda ne der diye bir bakardı. E buna hatta e, bakmadığı gibi bile saldırıyor. Sen benim aynı şekilde eğlenceme bilmem neyime karışım falan. Yani Hristiyanların kölesi olmuşlar. Hristiyanlar da zaten Avrupa'da Hristiyanlar da putperestlerin kölesi olmuşlar. Çünkü İsa Aleyhisselam'ın doğum günü değildir 31 Aralık. E, Noel diye uydurmuşlar. şimdi Avrupalılar Hristiyanlığı kabul edince daha önceki putperestlikten putperestlikten getirmişler. Aynı şekilde sokuşturmuşlar. Ve baba, oğul, ruhul, kudüs diye haşa Allah'ın üç tane tanrı var. Baba, oğul, ruhul, kudüs diye üç taneye çıkarmışlar onu. Üçü bir, biri üç. kendileri de anlamıyor da izah da edemiyorlar falan. Evet, ve Dolayısıyla İsa Aleyhisselam'ın getirdiği şeriattan namaz, oruç, zekat, ondan sonra zina yasak, içki yasak, domuz eti yasak bunların hepsini kaldırmışlar. Yani İsa Aleyhisselam'ın şeriatını yok etmişler adına Hristiyanlık diyerek yeni bir din uydurmuşlar. Hiç İsa İslam getirdiği şeriat bozulmadan Allah-u gönderir mi? Hangi şeriat bozulduysa Allah-u gönderdi. Muhammed Aleyhisselam'la beraber, beraber insanlık için en son buyuruyor Cenab-ı Hak kıyamete kadar. Muhammed Aleyhisselam'la gönderdiğim din geçerlidir. Öbürlerinin hepsinin hükmü yürürlükten kalkmıştır. Hepsi yürürlükten kalkmıştır. Şimdi bazı din cahili veyahut da aynı şekilde Batı'nın uşağı, Vatikan uşağı, Londra'nın uşağı veya da aynı şekilde Tel Aviv'in uşağı olmuş, onlardan para almış, kendisini din adamı gözüken satılmışlar var. Bunlar işte Hristiyanlar da cennete gireceğini hatta öyle şeyler söylüyorlar ki yani bize mailler geliyordu bakıyordu falan ee, bir zamanlar bir işte kalkışmaya falan kalkan o cemaatten birisi diyor ki e, okullar falan açıyorlar ya demiş Böyle e, demiş gidip de demiş Hristiyanlar Müslüman yapmaya kalkmayın demiş ya sonra namaz kılmayacak, kaza namazı kılacak ne yapacak falan boşver demiş. Onlar da cennete girecek falan demiş. Gereği yok demiş ya. Bırakın onları o, o halde kalsın. Yani Hristiyan da Yahudi de cennet. O zaman Allah-u Teala lüzumsuz bir şey mi gönderdi? Muhammed Aleyhisselam'ın gönderilmesi lüzumsuz mu? İslamiyet'in emir ve yasakları lüzumsuz mu? Ya adam kafir olmuş haberi bile yok. Çünkü adam nefsine uygun. Hristiyanlar da oturmuşlar kendi nefislerine. Zinayı meşrulaştırmışlar. içkiyi meşrulaştırmışlar. Domuz etini meşrulaştırmışlar. Bunlar hepsi meşrulaştırmışlar. Namaz yok. Oruç yok. Ha kiliseye bir gidiyor. O kiliseye kayıtlı. Hani cenazesi kiliseleri falan kaldırmışın. Aidatını veriyor. Ha bir de pazar ayinine falan katılıyor. Onun dışında bir şey yok. Ha, e bir de uyanık olanlar e, 26 Aralık'tan itibaren işte Christmas diyorlar herhalde en büyük yortuları. Adamlar bunu ticarete Noel kıyafetleri gübür gübür satılıyor. Müslüman ülkelerde bile Müslümanlar bile çocuklarını alıyor. Ondan sonra ve Müslüman kisvesi altında kendini din alanı gösteren Noel babanın da işte Hızır Aleyhi Rahme gibi olduğunu söyleyen ahmaklar da var. <laughs> tamam mı? Öyle ahmaklar da var. E, dolayısıyla e, e, dolayısıyla e, İmam-ı Rabbani buyurduğu Saadet-i Ebediyye kitabında açık net bir şekilde oradan alınmış, orada bildiriliyor. Yani o gün normal, hani evde ekmek yoksa bir ekmek alırsın. Yani her zamanki gibi. Ha, her zamanki gibi. Olağanüstü bir şey olmayacak. O gün indi kesmek, o gün aynı şekilde evi süslemek, onların aynı şekilde o nevallerine kıymet vermek duruyor. dolayısıyla onlar onu dini gün olarak kutlanıyor. Bir Müslüman, ister Hristiyan, ister Yahudi, ister Mecusi, kim olursa olsun onları dini gününü kutladığı zaman imanı ki der. 31 Aralık'ta Mekke'nin fethini kutlayanlara kötü bir haberim var. Çünkü tarih kitaplarında ve takvimlerde Peygamber Efendimizin Mekke'yi mükerremeyi fethediyor miladi olarak. E, dolayısıyla 31 Aralık'ta, 31 Aralık'ta değil yani. o da yalan ya. Yani. 11 Ocak'ta ha. ama benim canım 31 Aralık'ta kutluyor diyorsan onu Alternatif kutlama oluyor ve insanlar da kandırıyor. Ya evet. e, bu da ne olur? Eyyamcılık olur, alçaklık olur ya. Bilerek ha. yalan söylüyorsun evet. sen bunu. Tabii. Peki ben ikinci bölümde devam edeceğiz. Buyurun hocam. Şimdi hani konu Mekke'nin fethiyle ile alakalı olarak girdik de tam şeyde e, bölüm biterken siz devreye girdiniz 11 Ocak Hı. peki 11 Ocak'ta olan hadisesi 31 Aralık'a hangi maksatla çekiyorsun arkadaş ya bunu bir izahını yap bakayım peki, o hakkı sana kim verdi, ya? Kim kim verdi, verdi ya? ya bu kadar insanı Mekke'nin fethi diye kandırıp topluyorsun ve Noel'i kutlattırıyorsun bunlara din adı altında İslamiyet adı altında Peki böyle bir adam hakkında soru işaretleri belirmez mi? Ya bu adam çok cahil veya ikincisi gelir hatırına hain'dir. Ee, İslamiyet örtüsü altında bunları yaptıktırarak Müslümanların aynı şekilde bozuyor. Yaptığı şey anarşistik oluyor. Yani. Evet. Yani. Dolayısıyla İslamiyetle bir alakası söz konusu değil.